Teşekkürler. Karşılaşma sonrası Rodrigo Becao ile beraberiz. Tercümede Sinan bizlere eşlik edecek. Öncelikle tebrik ediyoruz. Güzel bir karşılaşma ve güzel bir galibiyet sonunda emin bir şekilde adımlarımızı devam ediyoruz. Öncelikle karşılaşma için neler söyler? Aynı zamanda da ilk resmi maç ve ilk gol Becao için nasıl değerlendirir?
Parabéns pela vitória, parabéns pelo gol também. A gente alcançou o que a gente queria. O que você queria dizer sobre o jogo e seu primeiro gol?
Queria dizer primeiramente que estou muito feliz pelo gol e pelo triunfo que conseguimos aqui dentro de casa hoje, muito importante. Feliz pela minha equipe sair vitoriosa dentro de campo e feliz também ainda por poder dar alegria a esse torcedor maravilhoso. E eu acho que a gente possa, eu espero que a gente possa conseguir seguir nesse ritmo na temporada para a gente conquistar nossos objetivos, que é muito grande.
Öncelikle çok mutlu olduğumu belirterek başlamak istiyorum. Hem atmış olduğum golden dolayı hem de bu önemli galibiyeti elde etmiş olmaktan dolayı takımım adına mutluyum. Ve bu harika taraftara mutluluk verebildiğim için gol atarak çok mutluyum. Umarım bu şekilde devam ederiz. Sezon boyunca hedeflerimiz yüksek, bu şekilde devam etmek istiyoruz.
Peki ilk çıktığı maçta taraftar nasıl buldu? Atmosfer nasıldı kendisi adına?
Primeiro jogo em casa, o que você acha sobre o ambiente?
É um ambiente maravilhoso, fantástico. Eu acho que, como eu falei antes, desde quando eu entrei no aquecimento, eu já senti o calor da torcida, aquilo ali com certeza mexe com a gente, jogadores que estamos em campo. Então aquilo ali carregou minhas baterias ainda mais e eu pude ajudar dentro de campo ainda com mais forças, com mais garra, porque os torcedores pra gente é muito importante. Na verdade é o nosso 12º jogador em campo.
Bugünkü atmosfer harikaydı. Isınmaya çıktığımız ilk andan itibaren bunu hissettim. Çok ateşli bir atmosferde oynayacağımızı gördüm. Bu tarz atmosferlerde oynamak tabii ki bizler oyuncuları da daha yukarı çekiyorlar. Ben de bu atmosferi gördükten sonra maç içerisinde daha istekli, daha hırslı oynamaya başladım. Çünkü onların destekleri bizim için çok önemli. Bu şekilde devam etmelerini istiyorum. Onlar bizim için 12. oyuncu.
Çok teşekkür ederiz Sinan.
Muito obrigado.
Becao'ya çok teşekkür ediyoruz.
Obrigado a vocês.
Evet, Rodrigo Becao bizlerle birlikteydi karşılaşma sonrası. Şimdi de Szymanski ile beraberiz. Sebastian'ı öncelikle tebrik ediyoruz takımla beraber. Ve aynı zamanda da iki asist kaydetti bugün. Takım adına direkt iki gole skor katkısında bulundu. Neler söyler hem karşılaşma için hem de katkıları için?
First of all, congratulations. You made two assists today for the team. What would you like to say about the game in general?
Yeah, thank you so much. For sure, was not easy game, especially in the first half. But we keep going on our style, and in second half we improved a lot. And yeah, I'm really happy with this victory.
Teşekkür ediyorum öncelikle size. Evet, kolay bir galibiyet olmadı. Özellikle ilk yarı çok iyi olduğumuzu söyleyemem. Ama biz oyunumuzu güçlendirmeye maç içerisinde devam ettik ve ikinci yarı yapmamız gerekenleri çok daha iyi yaptığımızı düşünüyorum. Mutluyum galibiyetten dolayı.
Bir de Ryan Kent alabilir miyiz Szymanski ile beraber rica etsem?
<laughs> Ryan'ı da fazla bekletmeden beraber öncelikle Ryan'ı da takımı tebrik ediyoruz. Aynı zamanda Szymanski'yi nasıl değerlendirir? İki asist katkısında bulundu bugün. Nasıl bir değerlendirme yapar?
Congratulations. Szymanski made two assists today. What would you like to say about his performance as well?
Yeah, obviously he made a good impact coming on into the game at half-time. Made contributions to the game, always looking to get on the ball, and this is the kind of player he is, this is what he does, so well done to him.
Kesinlikle iyi bir iş çıkardı bana göre. Oyuna girdikten sonra maça olan etkisini görmüş olduk. Gerçekten takıma büyük katkı sağladı. İyi işler yaptı. Kendisini tabii ki de tebrik ediyorum.
Maçı da sormak istiyorum. Tabii ki de kolay bir maç değildi. Her maç zordur. Her maç önemlidir. Bu anlamda galibiyeti nasıl değerlendirir? Adım adım yolumuza ilerliyoruz. Aynı zamanda tabii ki kendisinin de bir penaltı katkısında bulundu. Çok önemli bir katkıydı bu da. Her de golde, her pozisyonda olduğu gibi. Nasıl değerlendirir Ryan Kent aynı zamanda bunu?
So it was not easy game, and we're going to play important games, and each game has a different story, and each game is difficult. And what would you like to say about the victory? You also contributed to the team by getting a penalty, and what's your evaluation in general about the game?
Every game's different, like you touched on. I think for the majority of the game, if not all, the team controlled the game, had lots of possession. We created lots of chances. On another day we could have been, put 5 in the net. Today was 3, so it puts us in a good position for next week. And hopefully we'll come away with a good result over there and go into the next round.
Evet, her maç farklı. Söylemiş olduğunuz gibi genel anlamda maçın geneline bakacak olursak kontrol bizdeydi. Maçı domine ettiğimizi düşünüyorum ve topa sahip olan tarafta bizdik ve fazlasıyla şanslar yarattık rakip kalede. Belki 5 gol atabilirdik bugün ama 3 gol atma fırsatımız oldu. İkinci maç için tabii ki de yine hazırlıklarımızı sürdüreceğiz. Orada da alacağımız iyi bir neticeyle beraber tur atlamak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hem Ryan Kent'e hem Szymanski'ye. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Sebastian Szymanski ve Ryan Kent karşılaşma sonrası bizlerle beraberdi. Sözü tekrar Turan Seven'e bırakıyoruz.